Yağ enjeksiyonu bence yüz gençleştirme ameliyatlarının en önemli parçalarından bir tanesi. Çünkü derinin altında o sağlıklı, cildi genç gösteren, dolgunluk veren çok ince yağ tabakasını mutlaka ve mutlaka yerine koymak lazım. Bunu mikro yağ enjeksiyonuyla yapıyoruz. Aynı zamanda derin kırışıklarının içini mutlaka desteklemek lazım. Bu da yine yağ enjeksiyonuyla yapılıyor. Belli şekil değişiklikleri yapabiliyorsunuz. Mesela elmacık kemiklerini daha büyük hale getirebiliyorsunuz. Çeneyi birazcık daha büyük hale getirebiliyorsunuz. Bu da yağ enjeksiyonuyla yapılıyor. İçi boşalmış, aşağı doğru sarkmış yanaklar, kaş kenarları gibi dokuların içini dolgunlaştırıp birazcık daha dik durmalarını, daha gergin durmalarını sağlayabiliyorsunuz. Doğru kullanıldığı zaman son derece etkili, çok doğal sonuçlar veren bir teknik. Dolayısıyla ben yüz gençleştirme ameliyatlarının aslında mutlaka hemen hemen hepsini kullanıyorum. Teknik olarak şöyle yapılıyor. Bel bölgesi benim ideal bölgem. Mümkünse bel bölgesini alıyorum. İnce bir kanülle alınıyor. Liposuction'a benzer bir teknik ama çok ince bir şeyle alıyorsunuz. İğneye benzer bir kanülle alıyorsunuz. Derinden alınıyor. İçeri giriyorsunuz. Yağ dokusunun birazcık daha ortasından hazırlanmış bir sıvı verildikten sonra yağ alıyorsunuz. Liposuction gibi emiyorsunuz. Sonra bunu hazırlıyorsunuz. Mikro yağ enjeksiyonu olabilmesi için özel bir aletle, özel bir kanülle alınıyor. Böyle kremaya benzer sarımtırak beyazla sarı arası bir renkte bir yağ dokusu elde ediyorsunuz. Daha sonra bunu özel ve çok ince kanüllerle vermek istediğiniz bölgeye girip veriyorsunuz. Tek başına yapıldığı zaman genellikle 3-4 günde tamamen iyileşen bir ameliyat. Çok ciddi şişlik yapmıyor ama hafif mutlaka iğneleri sokup çıkardığınız için birazcık şişlik yapan bir ameliyat. Ama bizim şu anda yüz gençleştirme ameliyatlarımızın neredeyse temeline oturmuş, olmazsa olmaz diyebileceğim tekniklerden bir tanesi.